Efendim çok ilginç bir bilgiyi şimdi sizle paylaşmaya çalışacağım. Isıya göre renk değiştiren o termal giysiler ya da kupalar malumunuz artık çok sık karşımıza çıkıyor. Onlar ısıya göre renk değiştirebiliyorlar. Peki insan vücudunun da duygu durumlarına göre renk değiştirdiğini biliyor muydunuz? Tam on üç duygu halini araştıran uzmanlar o anların vücut ısımıza nasıl yansıdığını tespit ettiler. Yani termal kameralar artık ruh halinizi de uzaktan tespit edip anlayabilecek.
Kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Mutlu hissediyorum.
Kötü.
Çok da iyi değil.
Sinirli ve kızgın.
Duygularımız her an değişkenlik gösterebiliyor. Bu anlık değişimler vücut ısımıza da yansıyor. Uzmanlar da bu değişimin haritasını çıkardı.
Yapılan araştırmalar duyguların insan vücudunda benzer etkiler yarattığını ortaya koydu.
Depresyonda üşüyoruz.
Sinirliyken mesela kafamızdan ateş çıkıyor mu?
E tabii çıkıyor.
Duygu durumum çok kötü.
Şu an peki üşüyor musunuz?
Evet evet üşüyorum.
Mutlu hissediyorum.
O zaman sıcaksınız.
Sıcağım.
Çok da kalın giymemişsiniz görüyorum.
Evet.
Kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Bomba gibi.
Mutlusunuz.
Çok.
Şu anda kendimi orta derecede iyi hissediyorum. Çünkü deneme sınavından çıktım.
Neden? Biraz gerginlik var yani.
Çok aşırı gerginim.
Sinirliyken kafamızdan ateş çıkıyor mu?
Evet. Aşırı derecede. <laughs> Kendimden korktum kendimi öyle hayal edince.
Bir şeylerden korkmak başımızda ve gövdemizde sıcaklığın artmasına neden olurken mutluluk ise tüm vücudumuzun ısınmasına neden oluyor. Kendimizi nasıl hissediyoruz?
Nasıl hissediyorsun?
<laughs> Çok mutlu muyuz?
Çok mutluyuz.
Çok sağlıklı ve mutlu hissediyorum.
Mutlu olunca da tabii vücut sıcaklığımız da artıyor.
Hem nasıl? Al al al.
<laughs> Mutlu hissediyorum.
Birlikte olduğunuz için mi?
Yani öyle.
Evet, mutlu olduğumuz için böyle giyindik.
Birbirimizi sevdiğimiz için mutluyuz. Üşümüyoruz.
Sinirlenince kollarımız ve göğüs kafesi ısınıyor. Depresyon hali kollar ve bacaklarda his kaybıyla birlikte üşümeye neden oluyor. on üç farklı duyguyu araştıran uzmanlar bunun vücut ısımızı nasıl değiştirdiğini tespit etti. İnceleme sadece mutluluk duygusunun tüm vücudu sararak ısıttığını ortaya çıkardı.
Ben çok mutlu hissediyorum kendimi.
O yüzden zaten hiç mont giymemişsin öyle görüyorum. Siz nasıl hissediyorsunuz?
Ben çok yorgun hissediyorum.
Biraz üşüme var. Siz zaten biraz kalın giyinmişsiniz değil mi?
Evet.
Şu anda ben iyi değilim. Sağlık açısından ruhum da bozuk. <laughs>
Öyle olunca vücut sıcaklığımız da düşüyormuş. Buna katılıyor musunuz?
Tabii ki.
Depresyondayken daha çok üşüyor muyuz?
Bence evet.
Sinirliyken nasıl hissediyoruz?
Sinirliyken kafamızdan ateşler çıkıyor. Ondan dolayı sinirliyken de ben çok üşürüm.
Sinirliyken böyle bir ayaklarda üşüme, başta böyle bir yanma oluyor mu?
Tabii başta <laughs> yanma oluyor sinirlendiğim zaman, evet.
Duygularımız ruh halimizden vücudumuzun sıcaklığına kadar pek çok konuda etkili oluyor.
Stabil.
Sıkıcı hissediyorum.
Nötrsünüz.
Nötrüm, evet.
O zaman sıcaklık da mı nötr? Yani ne çok ısınıyoruz ne de çok üşüyoruz.
Evet.
Depresyondayken falan böyle bir üşüme gelmiyor mu?
Geliyor. O oluyor. Depresyondayken oluyor.
Mutluyken peki böyle sıcaklıyor muyuz?
Evet.
Ben hiç iyi hissetmiyorum. Psikoloji sıkıntılar
Tamam. Kendi
Dişçiye gidiyorum, onun için kusura bakmayın.
Gergin miyiz yani biraz?
Depresyona girmek hem üşütür hem de mutlu da olamazlar. Bulundukları yerler de mutsuz ederler.